Bu bardağım benim 2 su bardağına eşdeğer, yani 200 mililitrelik su bardaklarıyla 2 su bardağı un kullanmış olacağım. 1,5 tatlı kaşığı hemen hemen tuz ekleyeceğim. Size net bardak ölçüsü verebilmek için unu da bardakla ölçerek ekleyeceğim. Önce bunu burada bir karıştırayım. Tuz suyla iyice bir karışsın. Başka da bir şey eklemeyeceğim zaten içine. 1 su bardağı. Hop. 2 diyelim. 3 ile başlayacağım. Şimdi 4. bardağı da ekledim. Artık elimle devam edebilirim. Ben yağlarımı hazırlayana kadar bu birazcık dinlensin. 150 gram erimiş sade yağ, yarım çay bardağı, 125 mililitrelik çay bardaklarıyla sıvı yağ ekliyorum. Ortalama 230 gram kadar bezelerim oldu. Bunları küçük pasta tabağı büyüklüğünde açacağım. Şimdi biraz eritmiş olduğum yağla tabağımı yağlayacağım ve hamurumun bir tanesini koyup güzelce yağlayacağım. Ve bu şekilde hamurları üst üste koyup her yerin yağlanmasını sağlayacağım. Şimdi bunu güzelce saracağım ve bir saat kadar buzdolabında dinlenmeye bırakacağım.
Şimdi bunun adı ne?
Kapatabiliriz.
Boşnak mantılarımı fırına atabilirim.